Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kartal. Bugün Garten of Banban 9'a Salı günü yeni bir teaser geldi. Bugün onu inceleyeceğiz. Teoriler yapacağız. Biraz dakika video. Başladık. Burada yerde görüyoruz ve burada bir çikolata kutunun üzerine bakıyor. Peki bize bir sonra ne yapıyor? Ah, doğru. Son siteye. Evet, fragman bitti. Şimdi en baştan fragmanı inceleyeceğiz. Tamam. Gördüğünüz gibi burada bir çöp kutusu var. Karşıda da var şu kısımda. Ateş yanıyor burada. Banban'ın peluş oyuncağı yanıyor büyük ihtimal. Burada bir araba var. Belki de Sir Dadadoo bu araba sayesinde kurtuldu. Ve bize bir kılıç uzatıyor. Burası 8. bölümden kalma bir yer. Yanlış hatırlamıyorsam Banbanella buraya asılmıştı. Ya yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Bura Garten of Banban 8'de Mr. Givanim köylüsünün kral tacı. Onun bir geri döneceği işareti olabilir. Burada yeni karakter onaylandı. Bunun kim olduğunu az çok hatırlamışsınızdır. Buradaki işaret ettiğim karakterin. Bu Clavreonzo arkadaşlar. Clavreonzo'nun küçük versiyonları şu kısımda belirtilmiş. Clavreonzo'nun küçük versiyonları benim tahminime göre Shringe'in ölmüştü. Burada Shringe'in ameliyathanesi gibi bir şeye benziyor. Onu iyileştirmek için Garten of Banban 8'den bir sahne. Büyük ihtimal hastane diyorum, hapishanede. Ve yatan bir uzaylı.
Kitap. Evet, bu kitap çok önemli. Şırıncı'nın uçurum rehberi gibi bir şey yazıyor orada. Bu şişle sürekli şekilde görüyoruz bu şişleyi. Burada herkes bitecek sanarken bu kızın yazı peşinde oluyor. Götürsün yani böyle acayip iyi olacak. Şimdi bu koltuk arkadaşlar. Koltuğun oradan çok önemli. Ayakkabı olan normalde insan karakterleri. İnsan karakterleri de bayağı bir önemli. Şurada masa var. Burada kitap var. Bu şiş de burada değil niyeyse. Koltuk var şurada karşıda da bir tane. Şurada dolap var. Burada giyinen bir adam var ayakkabılı. Bakın. Geğiriyor. Kesinlikle. Geğiriyor. Bu karakterin kim olduğu amacıyla da bir teori yaparsam bu şey olabilir. O karakterin Zolphius olabilir. Neden mi? Çünkü Zolphius'un hiç biz vücut kısmını görmedik ve iki boyutlu görüyoruz hep. Yo, üç boyutlu da görmüştük. Vücut kısmını görmedik. Bu Zolphius olabilir. Bir de işler de sona doğru gittiği için Zolphius'un gerçek vücudunu da görmüş olabiliriz. Teorilerim bu kadar. En sonunda tekrar izleyelim. Belki bir detay vardır. Şöyle bakıyorum. Buruş işler dikkat çekiyor biraz tabi burada. Kutular, çöp kutusu falan var onun olduğu yerde. Aa, beyler size bir teori yapayım mı? Bak. Ya buruş işle gösteriyor ya hani. Bu buruş işle gösterdiği yerde arkada acaba o geğiren adam olabilir mi? O da geğiren adamın önünde duruyor olabilir mi? Çünkü aynı yere benziyor. Geğiren bir adam görüyoruz burada. Yine dediğim gibi Zolphius olabilir. Teorilerimizi yaptık. Garten Banban 9 için ne zaman çıkar? 2026'da kesinlikle çıkacak ama tam bir tahmin vermem gerekirse tahmin ediyorum. 2026'nın Mayıs ayında çıkabilir diye düşünüyorum. Mayıs. Mayıs veya Nisan. Hepinizi çok seviyorum. Steam sayfasına bakalım mı? Bilmiyorum ama boş verin bence. 7 dakika oldu. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.